Paralel kenarın alanı bizden isteniyor arkadaşlar. Şurada bir EBC'de yamuğu meydana gelmiş. Şu halde şu kelebeğin alanına S diyecek olursak, kelebeğin alanında arkadaşlar S olarak yazılır. ADB arkadaşlar bu paralel kenarın yarı alanına eşittir. Toplamı 20 artı S'ye eşitse DFC'nin alanı da 20 olarak bulunur arkadaşlar. DBC'nin alanı da 20 artı S'dir. Buradan şu EBCD yamuktaki alan özelliğini kullanacağız. S ile S'nin çarpımı S çarpı S eşittir 5 çarpı 20. Buradan S kare eşittir 100. Buradan S eşittir 10 olarak bulunur. S alanı 10 olarak bulunuyorsa arkadaşlar alan ABC'nin tamamı 60 santimetre karedir. Cevabımız C seçeneği. Paralel kenarın alanı bizden isteniyor arkadaşlar. A ile F noktalarını birleştirecek olursak paralel kenardaki alan özelliğimizi burada yazalım. EFC'nin alanına S diyecek olursak AFB'nin alanı 2S'ye eşittir. Aynı şekilde ADE'nin alanı da 2S'dir. EAF üçgenin alanı da arkadaşlar 3S'ye eşittir. Bu bizim paralel kenar özelliğidir. Oluşan EAF üçgenin alanını hesaplayacak olursak buradan EAF üçgenin alanı dik kenarlarımız 12 ile 5, 12 çarpı 5 bölü 2'den 30 olarak bulunmuş olur. O halde 3S'lik alan 30'a eşittir. Buradan S'miz arkadaşlar 10 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Toplamda paralel kenarın alanı bütün S'leri topladığımızda arkadaşlar 8S'ye eşittir. S de 10 santimetre kare ise 8 çarpı 10'dan paralel kenarımız 80 santimetre kareye eşittir. Cevap D seçeneğidir. Paralel kenarımızın alanı bizden isteniyor arkadaşlar. DC uzunluğumuz 10 cm ise AF uzunluğumuz 5 cm, FB de 5 cm, EF uzunluğu da 5 cm olarak yazılmış olur. D açısı 120 derece ise arkadaşlar A açımız da 60 derecedir. Buna göre AF ile EF'de eşit olduğuna göre şu açımız E açısı da 60, F açısı da 60'tır. EAF eşkenar üçgendir. O halde EA uzunluğumuz da 5 santimetredir. Buradan D açımız 120 derece olarak verilmiş veya A açımız 60 derece arkadaşlar. Buna göre AD uzunluğumuz 8 cm çarpı AB uzunluğumuz 10 cm 8 çarpı 10 çarpı sinüs 60'tan arkadaşlar. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. O halde 8 çarpı 10 çarpı kök 3 bölü 2'den bu üç paralel kenarımızın alanı 40 kök 3 olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Verilenlere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Taralı alan 12 santimetre kare olarak veriliyor. O halde ECBA yamuğunda kelebek özelliğinden FCB'nin alanında 12 santimetre kare olarak yazılmış olur. Sonrasında DE uzunluğuna x diyecek olursak EC bunun iki katıymış. 2x olarak yazılır. Buna göre AB uzunluğumuz da 3x'tir arkadaşlar. Buradan şimdi kenarlarımızın oranı EC'nin AB'ye oranı 2 bölü 3'tür. O halde EFC üçgenin alanının AFB üçgenin alanına oranı bunun karesi yani 4 bölü 9'a eşittir. Biz EFC üçgenin alanına 4S diyecek olursak AFB üçgenin alanı 9S olarak yazılmış olur. Bu yamukta yamuk özelliğinden 12 çarpı 12 eşittir 4S çarpı 9S alan özelliğini kullanacak olursak buradan S kare eşittir 4 olarak bulunur. Sadeleştirmeleri yapacak olursak S alanı da 2 olarak bulunacaktır. Yerine yazacak olursak arkadaşlar S alanını 4S eşittir. Şurası tekrar sileyim, düzenleyelim. 4S ve 9S'i siliyorum. Yerine alanlarını yazmış olalım arkadaşlar. 4S 4 çarpı 2'den 8 santimetre karedir. 9S de 9 çarpı 2'den 18 santimetre kare olarak bulunmuş olacaktır. Buna göre 2x'lik kenara karşılık gelen toplam alanımız 12 artı 8'den 20 santimetre kare ise x'e karşılık gelen alan bunun yarısına eşittir. Yani 10 santimetre karedir. Kenar alan bağıntısından ADE üçgenin alanı da 10 olarak bulmuş oluruz. Buna göre toplam alan arkadaşlar 60 santimetre karedir. Cevabımız C seçeneğidir. Verilenlere göre alan ADF x kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor arkadaşlar. Alanlar verilmiş. AB 3 ise BC 2 olarak ifade ediliyor. O halde AB uzunluğuna 3A diyecek olursak BC uzunluğu 2A olarak yazılmış olur. Şurası da 2A'dır arkadaşlar. Şurası 2A'dır. O halde iç ters açı özelliğinden şu açımız da nedir? A açısına eşittir. O halde şu uzunluğumuz da 2A'dır arkadaşlar. Şu uzunluğu EC uzunluğumuz da A'ya eşittir. Buna göre DE'nin AB'ye oranı 2 bölü 3 eşittir. Kenarlar oranı alanlar oranı karesidir. O halde bunun karesini alacak olursak 4 bölü 9'dur. DFE üçgenin alanı 6 ise arkadaşlar 4 bölü 9 eşittir 6 bölü S şeklinde yazacak olursak buradan S alanımız kaç olarak bulunmuş olacaktır? 6 kere 9 54 bölü 4 yani 27 bölü 2 yani 13,5 olarak bulunur arkadaşlar. Şu FAB üçgenin alanı 13,5'tur. Sonrasında bizden x isteniyor. X'i bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Şu EB'yi birleştirecek olursak arkadaşlar buranın alanında nedir? X'e eşittir. Kelebek özelliğinden DEBA bir yamuk olarak ortaya çıkar. O halde şuranın alanı x ise şurası da x'tir. Bu ikisinin çarpımı x kare neye eşittir? 6 ile 13,5 yani 27 bölü 2'nin çarpımıdır arkadaşlar. 6 bölü 2 3'tür. 27 çarpı 3 x kare eşittir. 21, 81 olarak bulunur. Buradan x eşittir 9 santimetre karedir. Cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir. Verilenlere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şu açımız x açısı olsun. Şurası da x açısıdır. İç ters açıdan şu açımız da x'tir. X, x, 2x'e C açısı 2x'tir. CBE, BAE eşitse arkadaşlar şu açımız da x olarak yazılmış olur. O halde D açımız B açısına eşittir. Yani 90 artı x'e eşittir. Buradan 90 artı x artı x artı x yani ADE üçgeninde eşittir 180'den 3x eşittir 90 ise x eşittir 30 derece olarak bulunmuş olur. X açımız 30 derece ise arkadaşlar yerine yazacak olursak şurası 30 derecedir. Şurası 60 derecedir. 30 60 90 üçgeni. Şu açımız 30 derece, 30, şurası 60 derece, şurası da 90 derecedir. 30 60 90 üçgeni. O halde alan ABCD isteniyorsa buradan 30'un karşısı 3 kök 3 ise arkadaşlar 60'ın karşısı bunun kök 3 katıdır. 3 kök 3 çarpı kök 3 9'dur. AB uzunluğumuz 9 ise DC uzunluğu da 9'dur. Yüksekliğimiz BE uzunluğu 3 kök 3 olarak zaten verilmiş. O halde BE 3 kök 3 çarpı DC uzunluğumuz da 9 ise alan ABCD 27 kök 3'e eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki verilenlere göre S üçgenin alanı KLBE kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar şu BF AD'ye paralel uzunluktur. Paraleldir. Çünkü CB'de AD'ye paralel olduğundan dolayı. O halde burada DL şu da arkadaşlar EB'ye paralel olarak karşımıza çıkar. E noktasıyla L noktasını birleştirecek olursak bakın şurada şu kelebeği meydana getirmiş olalım. Şuranın alanı da 9'a eşittir. Paralellikten dolayı arkadaşlar şu alan ALF üçgenin alanına eşittir. Şu kalan bölgenin alanı da 15'e eşittir. O halde S alanı 15 artı 9'dan 24 olarak bulunacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.
Alan ABCD kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor arkadaşlar. EF uzunluğumuzu uzatacak olursak şu şekilde uzatalım. Burada 1'e 2 oranı var kenarlar arasında. A birim diyelim, A birim diyelim. O halde AD uzunluğu 2A almış olur. İç ters açılardan şu açımız da buraya eşittir. Burası da 2A olmuş olur. Sonrasında arkadaşlar EF 2 birimse şurası da H noktası olacak olursa FH'de 2 birimdir. Şuraya B birim diyecek olursak şurası da B birim olur. O halde 2A artı B, AB uzunluğumuzda 2A artı B şeklinde yazarız. Sonrasında A noktası ile F'yi birleştirecek olursak oluşan AEF üçgenin alanı 6 cm karedir. EFC üçgenin alanına S birim diyecek olursak şurası da S birimdir. AFH üçgenin alanı da 6 birim olduğundan o halde şurası 6 eksi S'ye eşittir. Aynı şekilde 2 birim 2A 2A 6 2 2A 6 şurasının alanı da arkadaşlar 6'ya eşittir. Eşitlikten dolayı topladığımız zaman arkadaşlar 6 artı 6 artı S artı 6 eksi S paralel kenarın alanı 18 birim santimetre karedir. Cevap B seçeneğidir. Verilenlere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Alan BCF üçgenin alanı 10 santimetre kare olarak verilmiş. O halde arkadaşlar biz D ile E'yi birleştirecek olursak köşegeni oluşturalım. Kelebek özelliğinden şu DEF üçgen alanında 10 olarak bulunmuş olur. AEDF 24 santimetre kare ise geriye kalan 14 santimetre karede AED üçgenin alanı olarak yazılmış olur arkadaşlar. Sonrasında bizden alan ABCD isteniyor. Paralel kenarımızın bakın şurada AE CD bir paralel kenardır ve DE köşegendir. Bu paralel kenarın yarısı 14 ise diğer yarısı da 14'tür. O halde DCF üçgenin alanı da 4 santimetre karedir. 10 artı 4'ten 14 olmuş olacak. Şimdi kelebek özelliğini kullanarak EBF üçgenin alanını bulalım. Kelebeklerin alanları çarpımı 10 çarpı 10 eşittir 4 çarpı EFB'yi de S olarak yazacak olursak 4 çarpı S'den S buradan 25 santimetre kare olarak bulunmuş olur. O halde arkadaşlar bu ABCD'nin tamamının alanı 14 artı 10 artı 4 artı 10 artı 25'ten 63 santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Verilenlere göre AD eşittir x kaç santimetre karedir? DC uzunluğumuz da 12 santimetre olarak veriliyor. O halde burada alan formülünden gidecek olursak arkadaşlar DC 12 santimetre, DC'ye ait yükseklik AF 6 santimetre ise bu paralel kenarımızın alanı 12 çarpı 6'dan 72 santimetre karedir. Aynı şekilde BC kenarına ait yükseklik 8 santimetre olarak verilmiş. BC uzunluğumuz da AD'ye eşit, yani X'e eşit. O halde 8 çarpı X de arkadaşlar 72'ye yani alana eşitse buradan X uzunluğumuz 9 santimetre olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Verilenlere göre alan DEF kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. Alan ABC'de 120 santimetre kare. DE kenar ortay olarak verilmiş arkadaşlar. Aynı şekilde BF ve FC birbirine eşit. DF uzunluğunda kenar ortaysa buradaki hemen paralel kenar formülümüzü hatırlayalım. EBF üçgenin alanı 2S ise ADE EBF üçgenin alanı S ise arkadaşlar DAE üçgeninin alanı 2S'dir. Aynı şekilde DCF üçgenin alanı 2S'dir. Aynı şekilde DEF üçgenin alanı da 3S'ye eşittir. Paralel kenarda alan özelliği. Buradan tamamı arkadaşlar 8S'ye eşit. 8S eşittir 120 ise buradan 120 bölü 8'den S alanımız 15 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Bizden taralı alan isteniyor. Yani 3S 3 çarpı 15'ten taralı alan 45 santimetre karedir. Cevabımız A seçeneğidir. Verilenlere göre taralı bölge DEC kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor. Burada karşılıklı alanların toplamı birbirine eşitti. Bir noktada bakın paralel kenarın bir noktasında birleşen kenarlar görüyoruz. O halde 18 ile 8'in toplamı 18 artı 8 eşittir diyeceğiz. 6 ile S'nin toplamına 6 artı S. Buradan S değerimiz arkadaşlar 20 santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.